Değerli yöneticilerimiz, sevgili öğretmenlerimiz, annelerimiz, babalarımız ve değerli misafirlerimiz. Atatürk İlkokulu 3C sınıfının hazırlamış olduğu Çanakkale Zaferimizin 109. Yıl dönümü dolayısıyla düzenlediğimiz Çanakkale Geçilmez, Vatan Bölünmez isimli şiir gecemize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şiir gecemizi en büyük liderimiz Atatürk'ümüz ile vatanımız için canını hiç düşünmeden feda eden tüm şehit ve gazilerimize armağan ediyoruz. Çanakkale'de vatanımız için, Türkiye'miz için, bayrağımız için canını veren tüm şehitlerimizi hiçbir zaman unutmayacağız. Ruhları şad olsun. Bayrağımız, vatanımız ve Türkiye'miz bizim için kutsaldır. Değerine paha biçilemez.
Sizi önce en büyük liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna, devamında İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.